Değerli izleyenlerim, bugünkü Ab-ı Hayat programında nefis terbiyesi ile alakalı bazı değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağım. Malum insan mahiyetinde hem ruh var, hem kalp var, akıl var, nefis var, çok değişik şeyler var. Bunlar içerisinde özellikle nefis, insanı günahlara sevk etmeye çalışan ve bir takım taşkınlıklara onu yönlendiren bir mahiyet arz ediyor. İnsanların aklı başında olan e, kimseleri genelde nefisten de şikayetçi olurlar ve bu nefsi nasıl alt edebilecekler, bu nefisle nasıl mücadele yapılacak, e, bunun uğraşısı ve gayreti içerisinde olurlar. Biz bu programda hem nefsin mahiyetini tanımaya çalışacağız, hem de nefis terbiyesinde ne gibi şeylere dikkat edilir, bunları ifade etmeye gayret göstereceğiz. Nefis tabir yerindeyse ata benzer. Hani kovboy filmlerinde e, atlar oluyor, e, böyle yabani at ve kolay kolay herkes üzerine binemiyor. Ama bindikten sonra da e, hızlı bir şekilde sizi hedefinize götürüyor. Onun gibi insanda da e, azılı bir nefis var ve bu azılı nefse binmek çok da kolay değil. Normalde insanlar o atın üzerinden düşerler, nefis onlara yapacağını yapar. Ama az sayıda insan nefsine gerçekten galip gelir ve nefsini güzel şeylere sevk eder ve böylece hedefine varmış olur. Bir ara e, şiirimsi bir ifadeyle hatırıma şöyle gelmişti. İnsanda bir nefis var, azılı mı azılı, mahiyetine bir bak, ben düşmanım yazılı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. E'de aduvvuke nefsükelleti beyne cembeyk. Senin en zararlı düşmanın nefsindir. Burada nefisten murat nefsi emmare, yani terbiye edilmemiş, insanı kötülüğe sevk eden nefis. Yine nefsi emmare ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un bir ifadesi olarak bize anlatılır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam diyor ki: "Ve mâ uberri'u nefsi." Ben nefsimi hatadan uzak görmüyorum. İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i. Gerçekten de nefis şiddetle kötülüğü emreder. İlla ma rahime Rabbi, ancak Rabbimin rahmetine mazhar kıldığı müstesna. Demek ki kimyada nasıl ki N Ş A kullanılıyor normal şartlar altında. Normal şartlar altında insanın nefsi insanı kötülüğe sevk eder. Ama bu nefis terbiye edilmeye müsaittir. Bir atın tımar edilmesi gibi veya bir köpeğin, affedersiniz, bir terbiyeden geçirilip istediğinizi ona yaptırabilmeniz gibi bu nefis dahi terbiyeyi kabul eder ve akıllı uslu bir hale gelebilir.
Mevlana Celaleddin Rumi ve benzeri bazı zatlar insanın nefsini Firavun'a benzetiyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa ile Firavun'un mücadelesini onlar değerlendirirken işte e, oradaki Firavun nefsi de sembolize eder. Bu manada değerlendiriyorlar. Tabi e, buradan hareketle e, Firavundan murat nefistir demiyoruz ama ayetin böyle işari bir manası da var. Nasıl ki Firavun Allah'ı tanımak istemedi. Ancak çok musibetlerden sonra ta can boğazına geldiğinde ölmek üzereyken o zaman Allah'ı tanıdı. İnsanın nefsinde de böyle bir özellik var. Rabbim Allah demek istemez ve Firavun'un ben ben deyişi gibi insanın nefsi de hep böyle benliğini ön plana çıkarmak ister ve bu şekilde mevhum bir rububiyet iddiasında bulunur. Bir hadis-i şerifte e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan ile Allah arasında zulmani ve nurani yetmiş bin perdenin olduğunu ifade ediyor. İnsanla Allah arasında zulmani ve e, nurani yetmiş bin perde var. Malum perdeye baktığımızda ilerisi görülmez ama perde açıldığında ilerisini görürüz. İşte tabiat bir perdedir. Bazı insanlar tabiatı aşamıyor ve tabiata takılıp kalıyorlar ve Allah'ı bulamıyorlar. Dünyanın tatlılığı başka bir perdedir. Öte yandan kötü arkadaşlar başka bir perdedir. Bu manada çok perdeler var. Bütün bu perdeler içerisinde insanın nefsi herhalde en kalın perdelerden birisi. Nefsini aşamayan bir insan hakikate ulaşamaz. Nefsini aşamayan bir insan Allahu Teala'ya ciddi manada muhatap olamaz. Bir başka açıdan nefis adeta bir ejderha. Bununla alakalı Mevlana'nın anlattığı şöyle bir temsil var. Adamın bir tanesi ava gidiyor ve donmuş vaziyette bir yılan, dağda donmuş vaziyette bir yılan buluyor ve bunu ölmüş zannederek şehre getiriyor. Etrafındaki insanlara hararetle anlatıyor. İşte ben bunu şöyle yakaladım, ben şöyle kahramanım gibi bu şekilde bahsediyor, anlatıyor. Ancak şehrin sıcaklığında yılanın buzları çözülmeye başlıyor. Ama adam yılanın hayatta olduğunun farkında değil. O etraftakilere hararetle nasıl yakaladığını anlatmaya çalışırken yılan bütün o buzlardan sıyrılıyor ve kendisini getiren kimsenin üzerine doğru varıyor. Onun işini bitiriyor.
Bu sembolik bir anlatım. İnsanın nefsi o donmuş yılan gibi, ejderha gibi. Eğer kabarırsa, kendine bir can gelirse, hayat gelirse, harekete geçerse insanı yutabilecek bir özellikte. Çünkü insanın nefsi durdurak bilmiyor ve artık doydum diye bir doyma noktasına sahip değil. Durmadan e, günahlara doğru insanı kamçılıyor. Durmadan onu cehenneme itecek şekilde hareketlerde bulunuyor. Bunları ifadeden sonra çocukta, gençte, ihtiyarda bunlardaki nefsin durumu nedir? Kısaca bunları değerlendirmek istiyorum. Değerli izleyenlerim, nefis dediğimizde insanın istek yönüdür. İnsanın bir istek yönü var ve her birimiz hayattan çok şeyler istiyoruz. Elbette masum bir çocuğun da hayattan istediği şeyler var. Mesela çocuk sizin elinizdeki eşyaya taliptir ama kendi elindekini size vermek istemez. Bu da çocuğun nefsi. üç yaşındaki çocukla eğer bir oyuncakçı dükkanına girecek olursanız, dükkanda ne kadar oyuncak varsa çocuk bunları almak ister, yanında getirmek ister. İleride bunların gerçeklerine talip olur. üç yaşındayken oyuncak arabaya talip olurken ileride büyüdüğünde gerçek arabaya talip olur veya gerçek evlere talip olur. Demek ki çocuğun mahiyetinde de nefis var ve hırs gibi, doymamak gibi özellikler çocukta da kendini gösteriyor. Bir gençte ise nefis daha böyle taşkın vaziyette ve nefis o dönemde zapt edilmesi çok daha güç bir durumda. Çünkü günahlar genelde gençlere hitap eder. Hatta denilir ki genç günahı istediği gibi günahlar da genci ister. Yani bir ihtiyar belki istese bile bir takım günahları artık işleyecek durumda değildir. Yaşı müsait değil, enerjisi müsait değil. Ama bir genç enerjik, enerjiyle dopdolu, bu her türlü hayrı da yapabilir, her türlü şerri de işleyebilecek bir durumdadır. Ve özellikle günümüzde gençler her türlü çılgınlığı yapıyor. Bu çılgınlıkların arka planında nefsin taşkınlıkları var. Nefsin onları yönlendirmesi var. Tabii nefis de e, dersini şeytandan alıyor. Şeytanın adeta bir talebesi durumunda. E, Şeytan telkinde bulunuyor. Nefis de bunun gereğini yerine getiriyor. Acaba ihtiyarda nefis var mı? Bunu şöyle ifade edeyim. E, ihtiyarın e, işte beli bükülse, dişi dökülse bile nefsi dimdik ayaktadır. Belki bir takım günahları işlemeye mecali kalmamıştır ama enaniyet gibi, gurur gibi, kendini beğenmek gibi özellikler e, ihtiyarda bulunmaktadır. Öte yandan istekler, ah şuyum olsa, ah buyum olsa, bu manada istekler onda da yine kuvvetli bir şekilde bulunmaktadır.
Bunu ifadeden sonra nefis ve akıl, bunların yerleri nedir? Bizim mahiyetimizdeki durumları nedir? Bunu kısaca ifade etmek istiyorum. İmam-ı Gazali insan vücudunu bir ülkeye benzetiyor ve bu vücut ülkesinin sultanı ruh. Vücut ülkesini ruh sultanı idare ediyor. Akıl sağındaki vezir gibi ona hep hayırlı şeyleri söylüyor, bir danışman. Nefis de solundaki bir vezir gibi, o da aklın tersi olan şeyleri söylüyor ve ona zarar verecek fikirleri ileri sürüyor. Demek ki vücut ülkesinde ruh sultanı hem akla soruyor, danışıyor, hem nefse soruyor ve bunlardan bir sentezle yapacağını yapıyor. Aklı dinlerse akıllı yetmiş olur ama nefsi dinlerse nefis genelde insanı haramlara doğru sevk ediyor. Terbiye edilmemiş nefis insanı haramlara doğru sevk ediyor. Bu açıdan baktığımızda demek ki insanın nefsi kötü şeylere onu sevk etmekte. Belki şöyle bir rivayetle konuyu biraz daha açabiliriz. Allahu Teala önce aklı yaratmış ve aklı nurdan yaratmış. Akla sormuş. Ben kimim, sen nesin? Akıl akıllıca cevap vererek demiş ki sen benim Rabbi Rahimimsin, ben de senin aciz kulunum. Allahu Teala aklı methetmiş. Ben senden daha kıymetli bir şey yaratmadım. Verdiğime seninle veririm, aldığımı seninle alırım. Ardından ateş unsurundan nefsi yaratmış. Ve nefse sormuş, ben kimim, sen nesin? Ee, nefis taşkın bir şekilde ben benim, sen de sensin demiş. Allah'ı tanımak istememiş. Allahu Teala değişik azaplar veriyor. Yine soruyor, ben kimim, sen nesin? Nefis yine ben benim, sen sensin demeye devam ediyor. En sonunda Allahu Teala nefsi aç bırakıyor. Tekrar soruyor, ben kimim, sen nesin? O zaman artık nefis akıllanıyor ve diyor ki sen benim Rabbi Rahimimsin, ben de senin aciz kulunum. Bu rivayette dikkatimizi çeken husus şu. Akıl işin başında akıllıca cevap verdi. Ama nefis işin başında ters cevaplar verdi. Ama en sonunda bir terbiyenin neticesinde, açlıkla terbiye, bunun neticesinde aklın geldiği noktaya geldi ve aklın Allah'ı kabul etmesi gibi nefis de kabul etti. Demek ki insanın nefsi aklın geldiği noktaya gelebilir, terbiyeyi kabul eder. Ama bunun, bunun için iyi bir süreçten geçmek lazım ve nefsi iyi bir terbiyeden geçirmek gerekiyor.
Değerli izleyenlerim, insanın nefsinde adeta cehennemin bir özelliği var. Allahu Teala cehennemi e, malum yaratmış ve ehli cehennemi cehenneme gönderiyor ve soruyor. Helim tele'ti, doldun mu artık yeter mi? Cehennem dile gelip diyor ki helmin mezid, daha yok mu? İşte bu mana adeta insanın nefsinde de var. Hadiste bu şöyle ifade edilmiş. Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsa bir üçüncüsünü ister. Onun gözünü ancak toprak doldurur. Demek ki insan nefsinde cehennemi bir özellik de var. Doymamak ve dolmamak. Peki bu müsbet bir mecraya çevrilemez mi? Madem nefis doymuyor, bunu müsbet bir şekilde kullanamaz mıyız? Bunu müsbet bir şekilde kullanmak mümkündür. Mesela ilimde doymamak, ibadette doymamak, hizmette doymamak buralarda kullanabiliriz. Diyelim günde yirmi sayfa kitap okuyan bir insan nefsini bu noktada müsbet manada harekete geçirse yirmi sayfa yetmez daha yok mu diyebilir ve bunu otuza kırka çıkarır. Veya elli sayfa okuyorsa yetmişe yüze çıkarır. Veya Allah yolunda faydalı işler yapan bir insan daha yok mu dediğinde daha faydalı işler yapmış olur. Demek ki bu şekilde nefsin mahiyetindeki açlıktan istifade etmek mümkün. Yeter ki bir terbiyeden geçirilsin. Kur'an-ı Kerim ayetlerine baktığımızda nefsin hevasından söz ediliyor. Ve nehen nefse anil heva. İşte nefsi hevadan nehyetmek. Bununla alakalı bir ayet. Burada şöyle bir incelik belki söz konusu. Normal şartlar altında nefsin her istemiş olduğu illa kötü demek değildir. Nefsin meşru istekleri de vardır. Diyelim ki bir delikanlı evlenmek istemişse bu meşru bir istektir. Ama gayrimeşru beraberlik peşindeyse haram olan budur. Veya bir insan zengin olmak istemişse bu illa kötü bir şey demek değildir. Haram yollardan zengin olmak isterse problem o zaman başlamış olur. Demek ki nefsin her isteği illa kötü demek değil ama nefsin kötü istekleri genelde çoğunlukta ve kontrol edilemezse nefis insanı tümüyle günahlara, tümüyle kötü şeylere sevk edebiliyor. Bu açıdan e, nefsi hevadan men etmek, onu hevaya değil hüdaya sevk etmek son derece e, önemli. Peki acaba nefisten nasıl kurtulacağız? Bununla alakalı e, Mevlana'nın bir hikayesini e, sizlerle paylaşmak isterim. Mevlana şöyle anlatıyor. Adamın bir tanesi papağanına demiş ki, sevgili papağanım, ben Hindistan'a gideceğim. Senin memleketin de orası, oradaki dostlarına, akrabalarına bir mesajın var mı?
Papağan diyor ki Hindistan'a gittiğinde falan ormanlık bölgeye git. Benim yakınlarım, akrabalarım orada ve benden onlara selam söyle. Bir de orada olup bitenleri, gördüklerini döndüğünde bana anlat diyor. Adam Hindistan'a gidiyor, işlerini görüyor. Ardından da papağanını memnun etmek için papağanın diyarına gidiyor. Bir ormanlık bölge ve papağanlar orada toplu halde yaşamaktalar. Oraya varıyor ve diyor ki ben işte falan diyardan geliyorum. Sizin arkadaşınız, akrabanız olan falan papağan benim evimde. Onun size selamı var diyor. Bu haber üzerine papağanlardan bir tanesi bulunmuş olduğu daldan aşağıya pat düşüyor. Ve adam bu manzarayı görünce bayağı üzülüyor. Eyvah diyor, herhalde bu benim papağanı çok seven birisiydi. Onun ayrılık haberini hatırlayınca kalbi dayanamadı, herhalde vefat etti diyor. Ardından memleketine dönüyor. Memleketinde papağanına gördüklerini tek tek anlatıyor. Diyor işlerimi bitirdikten sonra işte sizin ormana da gittim. Orada senin dostlarına, akrabalarına selamını ilettim. Papağan soruyor, peki garip bir durum oldu mu? Adam diyor ki üzücü bir olay oldu. Ben senin selamını söylediğimde daldaki papağanlardan bir tanesi pat aşağıya düştü. Ee, herhalde senin ayrılık haberine dayanamadı diyor. Bunun üzerine kafesin içindeki papağan orada küçücük bir dal gibi bir yerde malum duruyor. Onu, oradan o da aşağıya düşüyor. Yani sanki ölmüş gibi o şekilde aşağıya düşüyor. Adam bu manzarayı görünce eyvah diyor. Galiba benim papağan da sekteyi kalpten gitti. O papağanın ölüm haberine herhalde dayanamadı. Ve kafesin kapısını açıyor. Eline şu şekilde papağanı alıyor. Ancak eline şu şekilde aldığında papağan oradan uçuyor ve açık olan pencereden dışarıya çıkıyor. Ve dışarıda bir ağacın dalına konuyor. Adam heyecanla dışarıya çıkıyor. Papağan ona diyor ki, benim diyor o dostum kafesten nasıl kurtulacağımı bana göstermiş oldu. Eğer kafesten kurtulmak istiyorsan ölü numarası yap ki kafesten kurtulasın. Ve böylece ben hürriyetime kavuşmuş oldum diyor. Bana diyor mesajını bu şekilde göndermiş oldu. Mevlana bunu nefis terbiyesi noktasında şöyle değerlendiriyor. İşte diyor sen de mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölün sırrına mazhar ol ki ona göre bir hayat yaşa ki dünya kafesinden, nefis kafesinden kurtulabilesin.
İşte Mevlana'nın zaten e, özelliği bu. Mevlana Mesnevi'de bu gibi hikayelerle hakikatleri anlatıyor. Gerçekten de e, nefsimiz bizi kafeslemiş vaziyette. Bundan kurtulabilmenin yolu sanki öldüm. Malum e, ölen insanların artık dünyadan bir isteği yoktur. Bunu nefsine kabul ettiren bir insan nefsin e, esaretinden kurtulur ve gerçek anlamda hürriyetine kavuşur.